Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox'ta Ro- Hide and Seek Transform oynuyoruz. Uzun süredir video çekmiyordum. Video çekme uygulamasında sıkıntı olduğu için video çekemiyordum arkadaşlar. Şimdi eşyayı olup eşya olup saklanmaya çalışacağız bu oyunda. Bu oyun baya güzel, baya güzel bir oyun. Videosunu çekmek istedim. Şimdi bir tane polis seçilecek. Polis seçilecek. Eşya olmaz seçilecek. Eşya olacaklar bazı kişiler. Polisler de onları yakalamaya çalışacak. Zoo'yu seçtim. Zoo çok güzel. Ya da restoran olsun ya. Restoran iyidir. Ya Campground kötü ya. Neyse. Kime ebeydi? O ben ebe olmuşum. Tamam, iyidir. Şöyle bir bakalım kimler var. Dönüştüklerini görebilirim burada. Bende noob var arkadaşlar. Göstereyim, tam yerime geleyim. Evet, tamam. Evet. Orada bir tane noob var ama bir gösteremedim ya. E bakın orada bir tane noob gör görüyorsunuz. O benim e, Big Koala diye bir şey kulüp var. E, ona girerseniz size beleş veriyor. E, Big Koala da bu oyunun yapımcısı. Onun için ödüldür yani. Evet, başlıyor. Evet, devam hemen. Canımız da var arkadaşlar. Aha, oradasın. Ama vurdum. Vuramadım. He, vurmuşum. Tam şey yapamadım. Evet, bakalım kimler var. Kim saklanmış? Orada birisi yoktur ya. Bakayım kimler var. Şunlardan birisi olabilir. Bu değil bence ya. Aha, bu ne? O neydi ya? Oyundan çıktı herhalde. Şuna da vurayım. Canım az kaldı. Şu olabilir mi ya? Bence o da değil yani. Vurmayayım ben, canım az az. Hadi kimse yok, ortaya çıkın ya. Oraya bir bakayım. Aa, kulübe var. Kulübe var. Kulübeye gideceğim. Birisi olabilir. Kimse yok. Ya buraya birisi hep girer. Çıkayım. Ya çıkılmıyor. Bak. Kapıyı çok küçük yapmışlar. Neredesiniz? Şuna tıklayabilirim belki.
Ya nasıl ya? Ya üç canım kaldı. Bir, bir yerde can olmalı. Şu ne ya? Bu var mıdır ya? Bence yok. Evet bakalım. Bu bisiklet bence o değil ya. Ya hiç kimse yok ya. Neredeler? Bu bisiklet olabilir mi bence? Bence değil ya. Yere düşmüş bir şey, bisiklet olam olamaz yani. Ya iki polis kaldı. Oyundan çıkanlar var. Bakalım. Neredesiniz ya? Lan. Şunlardan vurayım. Bunlar değil. Bu, aha. Bu şey. Ne? Sandviç. Evet sandviç. Sandviç sandviç. Vuralım. Değilmiş. Hayır. Can gerekli. Şuna vurayım. Bu değildi. Buna vurmuştum bir kere. Bitmek üzere. Can lazım. Can. Bir canım kaldı. Hayır. Hadi bulun siz. Benim çok az canım kaldı. Islık çalıyorlar. Sandviçte ya. Hadi bulun. Şunların arkasına falan bakayım. Aa oradasın. Gel. Gel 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 gel. Ya hızlanma yok. Onlar çok hızlı ya. Şu bana bana bak ona bak ya. Kaybettik. Evet. Bakalım kim birinci olmuş. Evet tıkı çıkı tıkı birinci olmuş. Alkışlıyoruz. Evet. Kutu açalım. Nereler? Evet. Şurada bir tane e, bir tane mak- makine açıyorsunuz ve size saklanma eşyaları veriyor. Transform veriyor. Bakalım ne çıkacak. Hadi iyi çıksın. Bu ne? Train box. Fena değil. Evet güzel. Rare çıktı. Evet şimdi seçilecek. Ya klasik mod ya. Evet burada kodlar var. Kodu yazarsanız şey oluyor. Size şey veriyordum. Colant gift. Evet yazıyorsunuz. Evet bir şey verdi şu an ama ne verdi tam bilmiyorum. Bence military base ya. Müze, müze olsun. Müze güzeldir. Evet müze. Ya military base ya. Ba bari street seçilseydim. Ben değilim değil mi? Tamam. İlk önce oyun kendine bir gelsin. Evet tamam ben şu an bir adamım. Ama adam olmak istemiyorum. Transform.
Ya ne dönüşeyim ben ya? Şuna dönüşeyim ben. Silaha dönüştüm. Bir şeyin içine saklanırsam iyi olur. Ya nasıl ya? Bu küçük e, bulamazlar küçük bir yere saklanırsam. Evet. Ya zıplama iki saat ya. Tamam. Güzel mi? Hayır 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 hayır. Olmuyor nasıl ya? Hadi. Git. Hayır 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 hayır. Ya aldı ya hemen ya. Nasıl ya? Ya. Evet, bug'a girdiler. Evet. Şimdi de kapsül aç, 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 açalım bir tane. Bakalım şimdi ne çıkacak. Omega çıksın. Ama çıkma şansı çok az tabii ki. Oo, epic çıktı. Street Street şey şey adını unuttum, tam markette. Shop var burada, evet. Burada şeyler var arkadaşlar. Buradan bir şeyler alıyorsunuz parayla. Ben buradan bir şey almayı düşünüyorum ama güzel şey olmasını istiyorum. Ya da neyse, bir başka zaman alırım. Biraz para biriktireyim ya. Evet, burada kodlar var. Şimdi kodu yazacağız. Kod, evet, burada kodlar yazıyor. Holland gift yapmıştık. Orada ne yazıyordu? Evet, şu an yazalım hemen. Evet. Yazdım. Bir şey verecek. Başarılı, evet. Shop'tan bir şey vermiş olabilir, bir bakalım. Oha! Çok güzel. Spy. Nasıl be? Çok güzel, çok havalı. Çok iyi be. Bir gene bakalım shop'tan. Aşağı inelim. Polis, polis çok kötü ya. Ben Noob'u kullanıyordum. Şimdi şeyi kullanayım. Spy'ı kullanayım. Evet, bayağı iyi. Bayağı iyi ya. Evet, burada hacker var. Hacker alacağım bin yüz lira. Ama almak zor, şimdi paramı biriktireceğim. Paramı biraz biriktireyim. Evet. Or o çok boş ya. Oraya bir şey gelirse çok iyi olur. Evet. Birinci Nice to Murusk oldu. Nice to Murusk. Evet. Tipi çok kötüymüş. Evet. Kod, kod yazalım. Kodu yazıyorum hemen şu an. Burada güzel kodlar var. Butterfuture yazdım. İnşallah kabul edilir. beş yüz lira verdi. Alabilirim değil mi? Shop'tan alayım. İşte bu. İnşallah alınır. Hacker çok güzel.
Hacker nerede? Evet, burada alıyorum. Harika. Confirm ve alındı, işte bu. Spy bir kere deneyelim. Spy deneyelim. Evet, klasik mod. Infection mod çok kötü ya. Klasik modu tercih ederim ben. Evet, bakalım kim seçilecek. Hadi ben seçileyim. Ya hayır ya. Seçilmedim ben. Hangisi olabilir? Süpermarket seçtim. Süpermarket çok güzel. Evet, level atlaş, level atlamışım bu ara arkadaşlar. Evet, çok güzel hacker. Şu an oyun bir adam olsun yani. Hadi. Evet, raketim ben. Transform. Bu ne? Tamam. Evet, şimdi nereye saklansam? Cips oldum arkadaşlar. Buraya saklanayım mı? Yok, olmuyor. Transform yapayım ben. Evet, tamam. Şurada şuraya git gideceğim. Ama yetişebilirsem tabii. Hayır. Çekil ya. Yetişemeyeceğim. Hayır. Şu an şey oldu. Tamam. Tamam, iyi. Evet, şimdi hemen biraz izleyelim neredeler. Evet. Burada üç Y man var. Şu an beni yakalamasa iyi olur yani. Ebe seçilseydi çok iyi olurdu. Hacker'ı bir kere, yani Spy'ı bir kere, bir kere denemiş olurduk. Çok güzel Spy ya. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Evet, şunlara da bir bakalım. Evet, shop'tan bazı şeyler var. Böyle şeyler var mesela, çok güzel. Hacker. Spider bayağı bir havalı. En altta Among Us var. Bayağı güzelmiş ama pahalılar. E bunu kazansak iyi olur ya. Hayır, git. Allah'ını seviyorsan git git. Hayır. Git bak, vurma. Çok korkuyorum. İşte bu. <laughs> Çok iyi. Kim kimler? Burası saklanmaz, kötü bir yer.
Oo iyi. İyi saklanmış. Yani yani fena değil. Burada akıvısı var, bayağı iyi. Nasıl? Bir kere de kazansak şaşacağım ya. Yani hareket etmiyor. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitiriyorum. Ee, kanalıma abone, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.